Asuman'dan Lezzetler kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle oldukça pratik bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Bayat ekmeklerimizi değerlendirmek amaçlı. Ve hemen yapımına geçiyoruz arkadaşlar. İki tane yumurtamı çırpma kabıma alıyorum. Ve çırpmaya başlıyorum. Oldukça lezzetli bir tarif arkadaşlar. E, deneyin ve yorumlarınızı mutlaka bana bildirin. iki bardak sütüm var. Onu da yumurtalarımın üzerine koyuyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ onu da ekledim. Bir tatlı kaşığından biraz eksik tuzunu da koyup hazırladığım sosumu bir kenara alıyorum. Bir tane bayat ekmeğim var ve onu gelişi güzel küp küp doğrayacağım. Elle de yoğurabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde bir şey olmaz. O kadar lezzetli oluyor ki söylemeseniz kimse bayat ekmek olduğunun farkında bile olmaz. Ve bayat ekmeklerimizi bu şekilde değerlendirelim arkadaşlar. İsraf olmasın ekmeklerimiz. Bütün ekmeklerimi doğradım ve şimdi bir kaba alıyorum. Şimdi karıştıracağım kabıma aldım ve hazırladığım sosunu üzerine döküyorum. Bir çay kaşığı pul biber kullandım arkadaşlar. Tercihe bağlı, kullanıp kullanmaması sizin size kalmış. Ve şimdi bütün ekmeklerimi sosa buluyorum. Güzelce karıştırıp yumuşamasını sağlıyorum. üç yüz gram kadar kaşar peyniri var arkadaşlar. Onunla dilimleri ayırıyorum. E şimdi tavamı ocağa aldım. Bir tatlı kaşığı e, tereyağıyla e, her tarafını yağlıyorum ya, tavamın. Ve hazırladığımız bayat ekmeklerimizin sos e, yarısını e, tavamızın altına güzelce e, hiçbir yeri açık kalmayacak şekilde e, yayıyoruz arkadaşlar.
Evet, her tarafını kapattım ve şimdi üzerine doğradığım e, kaşar peynirlerini de koyacağım ve geri kalan diğer e, harcımı da kaşarlarımın üzerini kapatacak şekilde tavama dizeceğim. Oldukça pratik, oldukça lezzetli e, kahvaltılık tarifi oluyor. Evet, kalan harcımı da kaşarlarımın üzerine koyuyorum ve her tarafını kapatacak şekilde diziyorum. Tavamın genişliği yirmi sekiz santim arkadaşlar. Bir tane ekmek tam bir şekilde yetiyor bu tavaya. Daha ince de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Güzelce kapattım ve kızarmasını bekliyorum. İlk etapta ocağımızın ısısı e, kısık olacak arkadaşlar. Daha sonra kızarmaya başladığında hafifçe yükseltip kızartmasını bek-, kızarmasını bekleyeceğiz. E şimdi ters çevireceğim. Evet, gördüğünüz gibi oldukça güzelce kızarmış. Ve şimdi diğer yüzünü de kızarması için ters bir şekilde tavama geri alıyorum. Arkadaşlar, destekleriniz benim için çok önemli. Eğer videomu izleyip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, bildirim sesini de açarsanız yeni videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Kanalımın gelişimi için abonelikleriniz benim için çok önemli. Lütfen aboneliklerinizi esirgemeyin. Evet, gördüğünüz gibi kahvaltılım hazır. Altını kapatıyorum ve şimdi servis tabağıma alacağım. Harika bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi içini de size göstermek istiyorum. İçi güzelce kurudu. Kaşarı bir güzel erimiş. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Başka pratik tariflerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.